Bu video Supremacy 1914'ün katkılarıyla hazırlanmıştır.
Birinci Dünya Savaşı'nı anlatırken çoğu zaman haritalar, generaller ve büyük cephe hareketleri akla gelir. Ama savaşın gerçek yüzü o haritaların kıyısına bile yazılmayan insanların kaderindeydi. Bir askerin ömrü çoğu cephede haftalarla değil, günlerle, hatta saatlerle ölçülürdü. Çünkü bu savaş tarihin gördüğü en acımasız dönüşümü başlatmıştı. Teknoloji hızla gelişmiş fakat insan hayatı aynı hızla değersizleşmişti. Siperlere indiğinde seni bekleyen şey yalnızca düşman değildi. Çamur, açlık, bitmeyen soğuk ve hastalıklardı. Ve işte şimdi o yılların tam ortasına gidiyoruz. Eğer 1. Dünya Savaşı'nda bir asker olarak doğsaydın neden bir haftadan fazla dayanamazdın? Siperin içindeyken etrafta böyle sessiz olunca insan kendini bir nebze güvende hissediyor.
Sessizliğe güvenme. Asıl tehlike sessizlikte bekler. Bu siper hattı düşmanın seni görmediği ama hep tetikte olduğu yerdir. Başını kum torbasının üzerine üç parmak kaldır, ne dediğimi anlarsın. Dur oğlum, ne yapıyorsun? Kendini Supremacy 1914 oyununda mı sandın? Burada tek canım var. Tarih ve strateji oyunlarını seviyorsanız Supremacy 1914 tam size göre. Hem bilgisayarda hem de mobil platformlarda rahatlıkla oynayabileceğiniz bu askeri temalı ücretsiz strateji oyununu arkadaşlarınızla birlikte deneyimleyerek hünerlerinizi sergileyebilirsiniz. Oyunda diplomasi kurabilir, ittifaklar oluşturabilir veya isterseniz tüm dünyayı tek başınıza fethetmeye çalışarak haftalar süren kalıcı çevrim içi oyun deneyiminin doruklarına ulaşabilirsiniz. Supremacy 1914, 1. Dünya Savaşı'nın cephelerini yeniden yaşamanız için geniş diplomasi seçenekleri ve tarihsel atmosferlerle dolu bir strateji alanı sunuyor. Dönemin atmosferini oyuna taşıyarak hem taktiksel hem de görsel açıdan sizi o dönemin savaş meydanlarına götürüyor. Bu sayede büyük güçlerin hüküm sürdüğü o kritik yıllarda kendi imparatorluğunuzu tarihe yazma fırsatı elde ediyorsunuz. Hem bilgisayarda hem de mobilde aynı hesap üzerinden giriş yapabildiğiniz bu benzersiz oyuna açıklamadaki linke tıklayarak kayıt olmanız halinde epik kahraman Lucien Laroche için 50 kahraman parçası ve bir aylık premium üyeliği içeren toplam 15 dolar değerinde özel başlangıç paketini alabilir ve rakipleriniz karşısında ekstra avantajlara sahip olabilirsiniz. Unutmayın, bu teklif sadece 30 gün için geçerli.
Keşke her şey oyundan ibaret olsa. Haftalardır bu topçu ateşinin ortasında şansa yaşıyoruz.
Haklısın ama o şansı belirleyen ne biliyor musun? Bizim yiğitliğimiz değil, onların cephaneleri ve ellerindeki haritalardır. Siperde kahramanlık olmaz. Sadece şans ve sabır olur. Biz de sabırlı olacağız.
Haritalar, planlar, güç dengeleri hepsini anlıyorum. Ama düşman kilometrelerce öteden bizi görmeden nasıl bu kadar isabetli atış yapabiliyor? Baksana, korkudan kafamızı bile çıkaramıyoruz.
Bahsettiğim tam olarak bu. Artık mesele insan gücü, kas gücü değil. Mesele teknoloji. Onlar sana bakarak ateş etmez. Seni hedef almazlar. Onlar sadece haritadan bir noktayı seçerler, o kadar.
Yani bizim canımız, umutlarımız o bombanın bir santim sağa ya da sola düşmesiyle ölçülüyor.
Aynen öyle. Bu yüzden haftalardır bu çamurun içindeyiz. Buradaki en büyük düşmanın karşı siperdeki düşman askeri değil, seni buraya gönderen görünmez çarkın kendisidir.
Ne çarkmış arkadaş, bu gidişle kurşun isabet etmese bile çamur, açlık ve hastalıktan öleceğiz.
Yarın şafakta taarruz emri geldi. Şu karşıdaki tepe alınacak. Bölge düzlük görünüyor. Topçunun açtığı çukurlar geçişimizi engellemezse düşmanın en zayıf noktasına yüklenip hattı yaracağız.
Komutanım, haddim olmayarak o tepeyle aramızda kurumuş dere yatağı var. Geçen haftaki yağmurlardan sonra orası bataklığa döndü. Askerlerin ayağı çamura saplanır, yürüyemez bile. Üstelik karşıda çapraz ateş kurmuş makineli tüfek yuvaları var. En ufak aksilikte bizi kevgire çevirirler.
Evlat, haritada burası düz arazi olarak işaretlenmiş. Bu taarruzu planlarken her detayı düşündük. Düşmanın cephanesi azaldı. Moral bozukluğu yaşıyorlar. Hızlı bir hücumla o tepeyi almalıyız.
Ama efendim, düşmanın görüş açısındayız. O bataklıkta askerlerimiz hedef tahtasına döner. Zayiatımız çok ağır olur. Bir metrelik toprak için yüzlerce asker riske atmanız hiç mantıklı değil.
Savaş zayiatsız olmaz onbaşı. Sen canını düşünüyorsun, ben zaferi düşünüyorum. O tepe alınırsa cephenin kilidi açılacak. Zaferin bedeli neyse ödenir. Git ve hazırlığını yap. Şafakta hücum var. Duydun mu onbaşım? Haritada bataklık görünmüyor dedi. Sırf haritada o çamuru görmüyorlar diye yarın biz o bataklığa mı sürecekler yani? Bile bile ölüme gitmenin hiç mantığı yok. Ne yapacağız?
Ölüme değil, istatistiğe gidiyoruz. Umurlarında olan tek şey kağıt üzerinde planın tutması.
Biz can değil, sadece haritadaki o planda harcanacak sayılardan ibaret mürekkebiz zaten.
Eğer o bataklığı geçersek kahraman oluruz. Geçemezsek zayiat oluruz. Bu akşam güzelce dinlenelim. Belki son gecemizdir. Belli ki yarın sabah sadece şansımızı değil, kaderimizi de zorlayacağız.
Sevgili ailem, buralarda halimiz iyi, sırtımız pek, karnımız tok. Böyle de olmadı ya. Acaba gerçekleri mi yazsam? Üşüdüğümü, korktuğumu, yarın sabah belki de o bataklıkta ölüp gideceğimi falan.
Olmaz. Bir askerin son görevi geride kalanları üzmemektir. Mektubu cebine koy. Eğer şansın yaver gider de dönersen kendin verirsin. Eğer dönemezsen zaten onlar için hiçbir şeyin önemi kalmaz.
Onbaşım, o ayaklarının hali ne? Simsiyah olmuş, şişmiş. Farkında olmadan yaralanmadın değil mi?
Kurşun yarası değil bu evlat. Buna siper ayağı denir. Haftalardır soğuk çamurun, suyun içinde dura dura kan dolaşımı durdu. Etim yavaş yavaş ölüyor. Hissiyat kalmadı. Eğer o tepeyi alıp kuru bir yere geçmezsek bir haftaya kalmaz kangren olur. Bacaklarımı keserler. Yarınki taarruz çok önemli.
Benimkiler de sızlıyor. Komutanların bir bildiği varmış demek ki. Bu çamur bizi yiyip bitirecek. O kadar merminin bombanın arasında saçma sapan bir hastalıktan ölmek de koyar insana yani.
Anladın mı şimdi? Savaşta ölmek için kurşuna gerek yok. Soğuk, rutubet, çamur, fareler. Bunlar seni sessizce öldürür zaten. Şimdi uyu ya da uyumaya çalış. Yarın bacaklarının seni taşıması lazım.
Uyku mu? Ölümün nefesini ensende hissederken kim uyuyabilir ki? Sadece bekliyoruz. Mezbaha sırasındaki kurbanlık koyunlar gibi sıramızı bekliyoruz. Bakalım bizim sıramız ne zaman gelecek?
Bir arkadaşım bana hemen ölecek kadar şanslı mıyız acaba diye sormuştu. O zamanlar anlam verememiştim. Savaşa şahit olup her gün ölmektense her şeyin başında bir kere ölmek şans sayılırmış.
Ve o an gelir. Aylar süren eğitimler, edilen dualar ve kurulan hayaller keskin bir düdük sesiyle yerini saf bir korkuya bırakır. Siperden kafanı çıkardığın an artık bir insan değil, açık hedefsin. Yüzbaşının haritada cetvelle çizdiği o dümdüz arazi aslında bombayla deşilmiş kraterler ve insanı yutan bir bataklıktır. Ama duramazsın. Arkanda askeri mahkeme, önünde makineli tüfekler vardır. İleri gitmek ölüm, geri dönmek ihanettir. Tek çaren çamurun içinde nefes almaya çalışarak o görünmez şansa doğru koşmaktır.
Sürgünü tak evlat. Düdük sesiyle birlikte ileri atıl. Sakın durma. Sakın arkana bakma. Yanındaki düşse bile durmayacaksın, anlaşıldı mı? Bu arazi tökezleyeni affetmez. Eğer durursan saplanırsın.
Öyle diyorsunuz da onbaşım. Burası toprak değil, resmen balçık. Tökezlemeden ilerleyemeyiz.
Yüzbaşının düzlük dediği yer burası işte. Haritada görünmeyen o cehennem. Doğru söylüyorsun. Koşmaya çalışıp da enerjimizi bitirmeyelim. Adımlarımızı sağlam basarak ilerlememiz lazım.
Vuruluyorlar. Herkes dökülüyor. Onbaşım geri dönelim. Başaramayız.
Geri dönmek yok. Geri dönersen firari sayılırsın. Kendi komutanın vurur seni. Tek yön ileri. Şu top mermisinin açtığı çukura. Oraya ulaşalım, gerisini bir şekilde hallederiz. Biraz daha gayret.
Hani düşmanın morali bozuktu? Hani cephaneleri bitmişti? Bizi resmen keklik gibi avlıyorlar.
Yalanlar evlat. Bizi buraya çıkarmak için söylenen o tatlı yalanlar. Artık gerçekle baş başayız. Ve gerçek şu ki eğer o tepeye varamazsak bu bataklık bize mezar olacak. Geçmişi bırak, önüne bak.
Önümü göremiyorum ki bakayım. Her yer duman, her yer ceset. Hangi tepe onbaşım? Ortada tepe falan kalmamış. Her yer cehennem çukuru. Yok onbaşım yok. Biz buradan sağ çıkamayız.
O nasıl laf lan? Gözünle değil inadınla bakacaksın. Eğer burada beklersen o çamur seni içine çeker. Bataklık canlıdır evlat. Hareketsiz kalanı sever, yutar. Toparlan kalk hadi. Alınacak bir tepe var.
Onbaşım teller de duruyor. Hani topçular hepsini parçalamıştı? Buradan geçmemiz imkansız. Resmen duvara tosladık. Hesapta hata olmuş. O kadar gürültü, o kadar patlama. Hepsi boşa gitmiş.
Anlaşılan topçular telleri değil, arkadaki boş tarlayı dövmüşler. Bizi ölüme göndermişler.
Bütün askerler tellere takılıp kalıyor. Çözüm bulmak lazım. Makas yok mu kesip açalım şurayı?
Ah, kaslarım kilitlendi, adım atamıyorum. Siper ayağı dedikleri illet kurşundan daha beter.
Saçmalama onbaşım. Seni düşmanın burnunun dibinde bırakmam. Kalk, sürükleyeceğim seni. Birlikte geri döneceğiz.
Bırak beni. Geri dönüş yok dedim sana. Bu teller geçilmezse arkadan gelen herkes buraya yığılacak. Üst üste ceset tepeleri oluşacak. Savaşacağız. Geri çekilme emri gelmeden dönemeyiz.
Ama ileri de gidemiyoruz. Burada öylece bekleyip ölecek miyiz? Bu muydu o büyük plan? Bir tel örgünün önünde can vermek mi? Kimse kusura bakmasın. Ben buraya kadar savaşmadan ölmek için gelmedim.
Savaşın gerçeği bu evlat. Komutanın haritasında bu teller aşılmış bölge olarak işaretlendi. Ama gerçekte bir duvardan farksız. Biz o haritadaki hatayı düzeltmek için harcanan silgi tozlarıyız sadece.
Bir saniye. Sesler kesildi onbaşım. Sanırım taarruz bitti. Herkes öldü. Bittik. Buraya kadarmış.
Bitmedik. Sadece bekliyoruz. Şimdi beni iyi dinle. Ölü taklidi yap, sakın kıpırdama. Düşman hareket eden her karaltıya mermi yağdırıyor. Hava kararana kadar yaşarsak belki, belki bir şansımız olabilir.
Az kaldı onbaşım. Bizim siperlerin karaltısını görüyorum. Dayan, seni oraya bile yetiştireceğim.
Bırak, sana yük oluyorum evlat. Sürünerek bile daha hızlı gidersin. Sen git, ben onları oyalarım.
Seni o bataklıkta tellerde bırakmamışım. Şimdi mi bırakacağım? Birlikte geldik, birlikte döneceğiz.
Sarımsak mı kokuyor? Bu, işte şimdi sıçtık. Zehirli gaz attılar. Sakın nefes alma. Ciğerlerini yakar. Seni içeriden boğar. Gaz dağılana kadar gözlerini kapalı tut.
Hızlanmamız lazım. Gaz iyice yoğunlaştı. Eğer durursak boğuluruz. Buradan hemen gitmeliyiz.
Dur. Eğer telaşa kapılırsak fark ediliriz. Makineli tüfekler bizi delik deşik eder. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Ya kurşun yiyeceğiz ya da ciğerlerimizi kusarak öleceğiz evlat. Bu sefer bittik.
Bu savaşın cidden merhameti yok. Havayı bile zehirlediler. Ama kurtulacağız onbaşım. Sık dişini.
Merhamet insan işidir. Karşımızda insan yok artık. Makineler ve kimya var. Bu hava ciğerime yapıştı bile. Yanıyor evlat. İçeriden köz basılmış gibi yanıyor göğsüm. Bacağım bitti. Şimdi nefesim bitiyor. Beni bırakmak için daha kaç sebep lazım sana? <coughs> Gözlerim kararıyor. Yolu seçemiyorum artık.
Ben görüyorum ya, ikimize de yeter. Senin gözün olurum onbaşım. Konuş benimle. Sakın susma. Yolu beraber bulacağız.
Yolun sonu yok ki. Siperlere dönsek ne olacak? Oraya da sıkacaklar bu zehri. Bu öyle bir savaş ki kaçacak yer kalmadı. Dünya bitti evlat. İnsanlık olarak sadece uzatmaları oynuyoruz. Ah!
Sıhhiyeci, çabuk buraya bakın. Onbaşım ölüyor. Gaz soludu. Bacağı çok kötü. Acil yardım edin.
Ciğerleri su toplamış, bacak kangren olmuş, çok da kan kaybetmiş. Neyine bakacağız oğlum?
Tamam, hemen ameliyat edin. Gerekirse bacağını kesin. O kadar yolu boşuna gelmedik. Onu yaşatın.
Üzgünüm evlat, yapacak hiçbir şey yok. Morfin yapıp acısını dindirebilirim sadece. Elimdeki malzemeyi yaşama şansı olanlara saklamam lazım. Elimizdeki sınırlı malzemeyi boşa harcayamayız.
Ne demek şansı yok? O beni kurtardı, ben de onu kurtaracağım. Hainlik yapma. İyileştir onu.
Burada mucize yaratmıyoruz asker. O ölecek. Matematiğe karşı gelemem, vedalaş onunla. Ah, geldik mi? Bizim tarafta mıyız? <laughs> Aferin lan sana. Demek bir şekilde başardın ha.
Geldik onbaşım. Revirdeyiz. Yetiştik. İyileşeceksin. Doktor şimdi ilacını yaptı. Biraz dinlenmen lazım.
Bana yalan söyleme evlat. Doktorun yüzünü gördüm. Vazgeçişin o üzgün bakışını bilirim.
Gitme onbaşım. Sen gidersen ben bu cehennemde ne yaparım? Ben daha yolun başındayım.
Artık biliyorsun. O bataklığı geçtin. O gazı soludun. Artık eski ürkek asker değilsin. Benim sürem doldu. Bu kadar uzun hayatta kalabilmem bile mucizeydi zaten. Şimdi saat senin için işliyor evlat.
Pes etmek bu kadar kolay mı be onbaşım? Savaşın bittiğini birlikte göreceğiz dememiş miydin?
Benim için üzülme. Ben şanslıyım. Benim savaşım bitti. Asıl, asıl zor olan geride kalanların savaşı.
Botların çok temiz. Daha çamur bulaşmamış. Tadını çıkar. Burada her şey çok çabuk kirleniyor.
Biz bu sabah yeni geldik. Takviye birliği. Dün gece çok kıyamet koptu diyorlar. Doğru mu?
Doğru. Ortalığın sessiz olduğuna bakma. Dünkü taarruzdan sonra kimsenin mecali kalmadı.
Sen bayağı yorgun görünüyorsun abi. Rengin solmuş. Belli ki çok uzun zamandır bu cehennemin içindesin. Kaç ay oldu sen buraya geleli?
Ay mı? Bir hafta anca olmuştur. Zaman o kadar garip akıyor ki artık gerçeklik algımı kaybettim.
Nasıl yani? Dalga geçme abi. Bu halin ne o zaman? Sanki yıllardır cephede savaşıyor gibisin.
Burada zaman saatle değil, acıyla ölçülür. Dua et de senin haftan benimki kadar uzun sürmesin.
Bir tavsiyen var mı peki? Komutanlar düşmanın kırıldığından bahsediyor. Zafer yakınmış diyorlar.
Maalesef komutanların tespitleri her zaman doğruyu göstermiyor. Sadece hayatta kalmaya çalış.
Anladım abi. Peki ne yapmalıyım? Yani hayatta kalmak için ne yapmam lazım?
Öncelikle fazla meraklı olmaman lazım. Mesela merak edip de kafanı siperden çıkarma. Burada tek bir canım var. Onu da haritada görünmeyen bir iş uğruna harcama. Bir abim bana öyle demişti.
Videoyu bitirmeden önce bu videonun sponsoru olan Supremacy 1914'e teşekkürler. 1. Dünya Savaşı atmosferini yaşadığınız bu ücretsiz çevrim içi PvP strateji oyununda gerçek oyuncularla savaşlara katılın, stratejileri geliştirin ve dünyayı fethedin. Açıklamadaki linke tıklayarak epik kahraman Lucian Laroche için 50 kahraman parçası ve 1 aylık premium üyeliği içeren toplam 15 dolar değerindeki özel başlangıç paketinin sahibi olun. Bu teklif sadece 30 gün için geçerlidir. Sakın kaçırmayın.